Evet. Hemen sabah suyunu verelim. Bir haftalık domatesler. Onlar da biberler.
Bitti.
Şimdi buraya geçen hafta salatalık tohumu diktik. Onlardan biraz derine diktik herhalde. Bir tane burada. Bir tane de burada. İki tane çıkmış. Yani çok derine dikmemek lazım. Hemen bir parmak toprağın altına böyle hemen üstünü örttürmek lazımmış. İşte bu sene bunları öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. O yüzden bu sene deneyelim, görelim nasıl olacak. Nasıl olacak?
Ne nasıl olsun?
Ne düşünüyorsun?
İnşallah güzel olur. Güzel olsun diye diktik.
Evet. İnşallah. Bu vişne kurudu. Neden kurudu?
Ne küçük bu.
Gölge olmuyor olabilir bu bölgede. Burası biraz sert, rüzgarlı. Şu yanlış budamalardan olabilir. Yani orada da dallar.
Yatıyorlar değil mi?
Hiç yatmıyor artık kız yatamam. Ama salsalar sanki
Şimdi sulayıp
Yer olmaz topraklardan
sulayıp sulayıp
Bugün burayı böyle çapa makinesinde çalılara kadar burayı malçlama yapacağız. Bakalım nasıl olacak.
Aa tatar.
Arkadaşlar birazdan size onu göstermeyi düşünüyorum ama şu anda görmüşken
Hepsinde var benim.
şu gördüğümüz kökler ayrık. Bu ayrık otunu bu bahçeden çapa makinesinde yapıyoruz ya. Bakın bunların Bir santimde bir şey atıyor, kol atıyor. Bunları kırmış oluyoruz. Her yere dağıtmış oluyoruz çapa makinesi. Eğer ayrıkla mücadele etmek istiyorsanız kesinlikle çapa, o tarz şeyler kullanmadan kazma kürekle bunları söküp atmanız lazım bahçenizden. Böyle çapa makinesini buraya daldık mı bunları parçalayıp parçalayıp daha çok tohum atmış gibi oluyoruz yani. Her yerden çıkıyor bu defa. Ama yapacak bir şey yok. Biz malçlama yapacağımız için naylonun altında kalır büyük ihtimalle, yanar. Çıkamaz gün ışığı görmediği için. Biz de öyle bir önlem almayı düşünüyoruz. Şunu yeni aldık. Dün gıda çarşısından. Yani seksen lira. Biz Bulgaristan göçmeni olduğumuz için bunlar çocukluğumuzda çok sevdiğimiz aletler. Yani bunlarla eskiyi hatırlatıyor bize. Keyif alıyoruz bunlarla sularken. Ya şimdi biraz yoğun tempoda çalışıyoruz şu sezonu kaçırmamak için. Daha sonra daha keyifli videolar gelecek arkadaşlar. Yani biraz daha bu işi hobi, keyif işi olarak yapmak istiyoruz. Böyle daha bizim burada oturma yerimiz yok. Yani böyle bir oturup da biraz kahve içelim, çay içelim. Gerçi şu anda Ramazan da yani böyle bir yerimiz vardı. Burası da iki evin arası rüzgar alıyor. Yani çok oturulmuyor yani. Akşam saatleri falan üç dörtten sonra tam. Buraya da bir iki evin arasında bir gölgelik geliyor. Onu da en kısa zamanda takmayı düşünüyorum artık. Yani böyle oradan buradan videolar yapmaya çalışıyorum. Yeni başladım. Yani acemiliğimi kusuruna bakmayın. Şöyle bayrağımız dolaşmış. Hemen onu çözmem lazım. Orada direk var ileride. O direkte de büyük bayrak vardı. O çok rüzgarda direği sallıyormuş. Kopmasını indirmiş babam. Normalde bizde bayrak inmez. Yani şöyle gördüğünüz gibi sürekli dalgalanır. Yani Atatürk'ün imzasını bile görmem yetiyor tüylerim diken diken olmasını. Bizde de öyle bir bakıyorum gül tomurcuklarında o küçük sineklerden var mı diye. Şu anda yok. Ee, güllece bulamacı almayı ya da yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle alırım. Şu anda da e, sönmemiş kireç falan nereden bulurum diye bilmiyorum ama e, bir de kükürt mü gerekiyordu ne? Onu bir şey iki buçuk saat normal ateşte sürekli çevirerek biraz zor olacak. Şimdilik alırız diye düşünüyorum. Satın alırız. Bakalım nereden bulacağız. Teşekkür ederim.